Burada ne yapıyoruz? Bir kere bak grafiği iyice geri çektim. Şu üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamanın ne olduğunu göstermek için. Şimdi geçmiş yıllarda bak on iki, görüyor musun? Bak şöyle göstereyim onu. Geçmiş yıllarda üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalama on iki ile. Hep on ikilerin üstünde bir taban çalışması yapmış. Zaman zaman üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamaların altına inmiş iki bin yirmi yirmi bir senelerinde, tamam. Ama şu olmuş. üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamaya geldikçe işte o bizim teknik törpülenmiş fiyat, teknik ucuzlamış fiyat kavramları devreye girmiş. Dolayısıyla Türk Hava Yolları'nda iki yüz elli altı T L'nin altında bir fiyat olmaz demek son derece yanlış bir strateji ve bir bakış açısı olur. Ama şunu demek doğru olabilir. iki yüz elli altı T L'nin altına inerse bu Türk Hava Yolları'nda uzun vade bir fırsat olur demek taşıma maliyetini kabul ederek doğru olur. Sonuç itibariyle baktığımız zaman Mine elli beş günlük hareketli ortalamasıyla üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamasının arasında ve özellikle bu pembe düşen trendin arasında bak düşüyor, tepiyor.
Peki.
Düşüyor, tepiyor. Düşüyor, tepiyor. Ya elli beşten dönüyor ya pembeden dönüyor. Bak ya elli beşten dönüyor ya düşenden dönüyor. Dolayısıyla bir kere yatırımcı şunu bilecek bak. Türk Hava Yolu taşıyan bir adam bir kere şu gerçekle tanışsın. iki yüz seksen dört ara direnç, üç yüz nokta sekiz ana direnç ve trend başlama te- tetikseli. Tamam mı? Yatırımcı şunu kabul etsin abiciğim.
Hı hı.
Tamam. iki yüz seksen dört yetmiş, akabinde de üç yüz nokta seksen geçilmedikçe Türk Hava Yolları'nda nereden alırsanız alın trend başlamayacağı gerçeğini bir kere bünyenize ve aklınıza kabul ettireceksiniz. İşte bu bir disiplindir.
Hı hı.
Türk Hava Yolu, elinde Türk Hava Yolu olanlar iki yüz seksen dört yetmiş sekiz, özellikle altını çıkıyorum, çiziyorum. üç yüz nokta seksen geçilirse para kazanma dönemine geçecekler. Şu anda kaybetme ya da kenardalarsa bekleme döneminde bu grafik. Sonuç itibariyle grafikte çok net görülen bir şey var. iki yüz elli altı T L'de çok güçlü bir destek bölgesi var. Bu destek bölgesine doğru geri çekilmeler eğer Türkiye'de zemini kaydıracak özel bir haberle haber oluşmadıkça fırsat gibi duruyor sevgili Mine. iki yüz seksen dört nokta yetmiş sekizin üstünde kapanışta Türk Hava Yolları'nda üç yüz nokta seksenlere doğru bir miktar daha bir rahat bir hareket oluşabilir. Örnekle anlatayım. elli beş geçince pembeye gitmeden dönmemiş.
Bak elli beşi geçememiş, altında kalmış, geri gelmiş.
Hı hı.
Bak elli beşi geçmiş, pembeye gitmeden dönmemiş. Gitmiş, geçemeden dönmüş. Burada geçmiş, gidemeden dönmüş. Dolayısıyla şu çok net. iki yüz elli altılara doğru oluşacak geri çekilmeler Türkiye'de zemin kayması ile ilgili ekstrem bir haber olmadıkça fırsat destek bölgesi olarak okunabilir. iki yüz seksen dört yetmiş altıların üstünde Türk Hava Yolları üç yüz nokta seksenlere doğru hareketini genişletir. üç yüz nokta seksenin üstünde Türk Hava Yolları uçağı piste koyar. Kaptan kabine oturur. üç yüz nokta seksenlerin üstünde üç yüz kırk dokuz yetmiş, üç yüz yetmiş beş seksen kısa hedef, dört yüz dokuz on üç, dört yüz elli bir T L orta vadeli hedefler tetiklenir. Dikkat!
Hı hı.
üç yüz kırk dokuz üç yüz yetmiş beş ve veya üstüne doğru bir fiyat dinamiği üç yüz nokta seksen üstünde kapanış olmadıkça başlamayacağını disiplin olarak kabul eden yatırımcılar süreci doğru yönetir.
Peki alt e, göstergelerde Türk Hava Yolu'na uyumsuzluk var mı diye bir soru gelmiş bu arada. E, grafiği kapattığın için onu göremedim ben.
Çağırdım gene. Uyumsuzluk yok, tam uyum var. Nasıl? Hemen anlatayım. Burada bir director göstergemiz var. Kıymetli Yaşar Erdinç hocamdan, rahmetli hocamdan öğrendiğim bir göstergedir.
Ah,
Mekanı cennet olsun. Kırmızı yeşilin üstünde olması net bir şekilde düşüş trendinin onaylıyor. Zaten bakın elli beş günlük hareketli ortalamasının altında bir düşüş trendi var. Dolayısıyla kırmızı yeşilin üstünde fiyat düşüş trendinde herhangi bir uyumsuzluk yok.